Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FLAPPY Birds oyununun ilk incelemesi hakkında bir kısa video hazırlamak istedim. Videoyu çekmeden önce birkaç kere oynadım. En azından bir el alışkanlığım olsun dedim. Öyle bir video çekeyim dedim. Ve emin olun bu amına koyduğumun kuşu sizi ilk bir iki denemede bile sinirlendirebilecek bir yapıya sahip. Hani kuşun yapısına baksanız beyni yok, kanadı var, dudağı var, gagası var, gözü var, amına koyduğumun götü var ama beyni yok. 2 dakikada adamı sinirlendirebiliyor. 3 kere oynadım ve bir video girişine böyle küfrederek giriyorum. Haydi hayırlısı diyorum. Press to spy fly namı. Ebenizin amını görmek için boşluk tuşuna basın diyor. Basıyoruz. Bismillah. Evet. Grafik olarak pek bir bok beklemeyin. Zaten adam bildiğin yani Mario'nun şu borularını çalmış getirmiş. Şu alttaki evler hatırlarsanız eski Atari oyunlarındaki araba yarışı oyunlarındaki arkadaki efekttir. Onun dışında şu arka fonu Paint'ten yapmış Göttoş ve günlük 50.000 dolar kazanıyormuş bu oyunla. Evet, başlayalım. Evet, en nefret ettiğim şey ilk borunun deliğinin aşağıda olmasıdır. Örnek şekil A'da gördüğü gibi. Ay. Tekrar başlıyorum arkadaşlar. Yani oyun amına kodumun oyunu bir delikten geçemeyen kuşun dramatik, hüzünlü, artı 18 küfür içeren hikayesini anlatıyor bizlere. Anasını sattığımın Angry Birds oyunu bitti. Bu amına kodumun kuşu çıktı şimdi. Yalnız arada bir fark var. Angry Birds'te kuşlar sinirli olurdu. Burada kuşumuz gördüğünüz gibi mülayim, efendi birine benziyor ama çok göttoş birisi kendisi bizzat. Ve bunda sinirli olan biziz. Kuş gayet sakin, kendi halinde bu bu hu diye uçan bir kuş. Biz de burada sinir krizleri geçirmeye başlıyoruz. Tekrardan deneyeyim. Hadi yavrum. Hadi anam. İlk delik aşağıda olmasın. Çok güzel. Geçtik. Bir. Gördüğünüz gibi rekorum 2. Bunu bir türlü geçemedim. Sakin olup bir derin nefes alayım. Hadi anam. Hadi güzel kuşum. Hadi benim kuşum.
Hadi yavrum. Uç anam. Anasının kuzusu. Anasının kuzusu. Amına kodumun kuşu. Uç ulan uç. Götoş. Uç ulan yavşak. Uç ulan uç. Ulan! Ulan üçüncü deliğe gelemedik.
Rekoru kıramadım arkadaşlar. Üçüncü delikte kaldım. Ay.
Amına koyayım, gidip mayın tarlasına inceleme çekilir. Bu göt kuşa inceleme çekilmez ya. Bu nedir amına kodumun ya. Tipinde meymenet yok. Şuna bak. Bıraksan havada durmuyor. Ah. Ah, bıraksan havada durmuyor yani. Al. Örnek şekilde göstereyim. En tepeye çıkartıyorum. Süzülmüyor bile. Direkt düşüyor pezevenk. Birkaç deneme daha yapacağım arkadaşlar. Bismillah. Ya sikerim incelemesini arkadaşlar. Kusura bakmayın. Daha fazla dayanamayacağım. Bu amına kodumun oyununa inceleme çekin. Siktir git, düş aşağı. Düş amına kodum. Abi daha düş lan. Düş lan, yok sana delik melik. Al çık ulan, çık tepe, çık ulan göt verem. Düş çakıl aşağı göt tuş. Kafa atıyor koskoca boruya ya.